Evet, bugünkü aracımız 2013 model Volkswagen Passat B7 kasa. 1.6 dizel bir araç. Bu araç 105 beygir güç ve 250 Nm tork sunuyor. Bunun yanında 7 ileri DSG vites ve Dq200 yani kuru kavrama ile birlikte geliyor. Araç Trendline donanımında. Trendline olduğu için herhangi bir ekran yok. Otofar yok, oto silecek yok, LED far bulunmuyor araçta. Halojen far mevcut. Bunun yanında bu araçtan yani bekleyeceğiniz şeyler konfor ve bunun yanında yakıt tüketim. Evet, aracın uzun yol ortalama tüketimi 4.9-4.8 arası. Ama tabi bunlar 120 km sabit hızla gidince, yani 100 sabit giderseniz de 4.5 yakmak gerçekten kolay yani bu araçta. Şehir içi de 6 litre, 5.5-6 arası bir yakıt tüketimi var araçta. Aracın herhangi bir kronik sorunu yok. Yani motor olarak zaten sorunsuz motor. 2.0 TDI'dan downsize edilmiş bir motor. DSG şanzıman 2013 yılı itibariyle Gen 2 şanzıman diye geçiyor. Ve Gen 2 şanzımanların ilk üretimi bu araçlarda mevcut. O yüzden bu araçların 100.000 kilometrede bir mekatronik tüpü değişmesi gerekiyor. O da şu anda yaklaşık 10.000 TL gibi bir masrafı var. Bu aracın 96.000'de mekatronik tüpü değişti. Bununla birlikte her 60.000 kilometrede bir şanzıman yağını değiştirseniz 150.000'e kadar sorunsuz şekilde binebilirsiniz. Sadece 150.000'den sonra bir kavrama masrafı mevcut. Kavramaları değişmesi gerekiyor 150.000 kilometreden sonra. Çünkü her çift kavramalı şanzımana sahip araçlarda zaten 150.000 kilometrede bir şanzıman Onarımı gerekiyor açıkçası. Araçta herhangi bir sürüş modu bulunmuyor. Sadece şanzımanın üzerinde bir sport mod mevcut. Şu anda da olduğu gibi. Araçta performans istediğinizde de gerçekten performans veriyor açıkçası. Şu anda manuel moddayım. Evet, araç böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.